Bir anda oldu. Her şey sallandı. Işıklar söndü, şehir sessizliğe gömüldü. O anda sadece sen ve çantan varsın. Ama çantanın içinde ne var? Deprem çantası ilk yetmiş iki saatte hayatta kalmanı sağlayacak en önemli şeydir. Peki içinde neler olmalı? Su, en az bir litre kişi başı. Enerji verecek yiyecekler, konserve, kuru meyve, bisküvi, el feneri ve yedek pil, powerbank ve şarj kablosu, ilk yardım seti, düdük, sesini duyurmak için, battaniye veya ısı yalıtımlı örtü, maske ve eldiven, nakit para ve kimlik fotokopisi, düzenli kullandığın ilaçlar. Depremden sonra geçen her saniye çok değerlidir. Bu çanta o ilk yetmiş iki saatte seni ve sevdiklerini hayatta tutabilir. Depremi durduramayız ama hazırlıklı olabiliriz. Senin çantan hazır mı?